Şöyle bir açılalım aşağıya doğru.
Hat üzerinde aşağı doğru.
Oradan hep beraber yürüyelim. Aradığımız bir...
Halam oluyor. Dün onlar annemle beraber kalıyordu. Ben her akşam dolanıyorum. Akşam gittim dedim. Fadik halam nerede dedim. O gelmedi dedi. Ondan sonra aramaya çıktık. Muhtar ben. Akşama kadar aradık. Aradık bulamıyor. Kendisi 85 yaşlarında. Akıl dengesi yok. Aramadığımız bir yer kalmadı. Ondan sonra jandarmaya haber verdik. Jandarma geldi. Beraber arıyoruz.